Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugünkü videomuzda şu ana kadar yaptığımız şeylerden çok farklı bir şey yapacağız. Bir soru cevap gerçekleştireceğiz ve bu soru cevabı yaparken de 1v1 karşılaşma içerisinde olacağız. Peki bu soru cevabı kimle yapacağız? Ekim ayı içerisinde ilk olarak leaderboardlar yayınlanmaya başlamıştı ve 9. sırada DeepMans adlı biri vardı. Ben Deepmans'ı o zamanlar tanımıyordum. Türk olduğunu daha o zaman öğrendim. Ekim ayındaki leaderboard'da 9. sıradaydı. Kasım ayındaki leaderboard'da da 9. sıradaydı. Ekim ayındaki o sıralamanın ardından benim hani dikkatimi çekmişti. Birçoğunuz da o sıralamayla, o leaderboard'la birlikte tanımaya başladınız kendisini. Yayınlarını vesaire takip ediyordum. 15 yaşında olduğunu öğrendiğim zaman hani böyle gerçekten çok şaşırmıştım. Genç yaşına rağmen gerçekten mükemmel bir yeteneği var ve hani ilerleyen zamanlar içerisinde de çok iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Türkiye'nin de ilerisine gideceğini düşünüyorum. Anlayacağınız üzere bugünkü videomuzda DeepMans ile Yiğitan ile bir soru cevap gerçekleştireceğiz ve bu soru cevabı da hani karşılıklı kameralar koyup yapmak yerine bir 1v1 karşılaşma yaparken, evet, yürek yedim birazcık ama hani 1v1 karşılaşma içerisinde gerçekleştireceğiz bu soru cevabı. Ben sizin merak edebileceğinizi düşündüğüm bazı soruları ayarladım. Onları da işte maç içerisinde kendisine soracağım. Umarım ki hani maçı çok çabuk bitirmez de soruları rahat bir şekilde cevaplayabilir. Yani ben onu düşünüyorum tabii ki de. Benimle alakalı bir durum değil. DeepMans'ın sosyal medya hesapları açıklamalar kısmında olacak. Kendisine destek vermek isterseniz de lütfen o linklere gitmeyi unutmayın. Ayrıca bana destek olmak adına da kanala abone olup videoyu beğenirseniz ekstra sevinirim. Yiğitan biz bu videoyu çektiğimiz gün Radiant sıralamasında 8. sırada en iyi olarak 2. sıraya da yükselmişti. Fakat bildiğiniz gibi sıralama yükseldiği zaman kayıplarda çok fazla puan kaybediyorsunuz. Kendisi Twitter'dan da hani bazı fotoğraflar vesaire paylaşıyordu. Mağlubiyetlerinde artık 37-38 puanlara kadar kaybedebiliyorken kazandığında hani 20 puanlar, 20'nin biraz aşağısı biraz yukarısında puanlar kazanıyor. Dolayısıyla hani bu durumda gerçekten sıralamada oynatmak çok zor bir hale geliyor. Öyle söyleyebilirim. Lafı çok da uzatmayalım ve soru cevabımıza geçelim. Bir konuşsana, bir kaydı açayım da şey olacak mı, sesin gelecek mi?
Merhaba arkadaşlar, ben DeepMans. 15 yaşındayım.
<laughs>
Give me ace.
I will plant mid link plant.
I main dead one. I smoke.
How?
I think he's teleported on short.
One mid.
Going towards back.
Short. Last is short.
Nice.
Armor bıçakla al hadi öyle yapalım.
Tamam, armor artı bıçak skill'leri aldım diye. Dash falan atarım arkana.
<laughs> Oğlum ben de bomba atarım o zaman. Oyunda böyle sevmediğin silah falan var mı kullanmayı sevmediğin?
<laughs> Hepsini kullanırım, sıkıntı yok.
Ayda oğlum çağırmasaydık 1v1 o zaman. Ben belki Shorty'de falan alırım diye düşünmüştüm. Ne olacak? Bomba atayım mı? Oğlum. Oğlum daha bıçakta alamıyorsam pompalılarda tek şansım ya. Bucky falan videosuna bakmış mıydın? Gerçi videoda denk gelmişti de.
Evet.
Var mı öyle böyle hani nerflensin, değişsin dediğin bir silah falan?
Bucky ya. Bucky %100 yemesi lazım. Nerf yemesi lazım. Çok güçlü. Sağ tıkı çok güçlü yani.
Counter'da falan da böyle mesela nasıl diyeyim, Faceit falan oynadım dedin ya. Operatörü mesela oynamaktan keyif alıyor musun? Genelde zaten entry oynuyorsun ya. Yani operatör oynaması...
Operatör evet. Keyfi bayağı. Ya CS'ye göre biraz daha burada sabit durup oynamadı aslında operatör. Bir de son olarak bir tane nerf gelmişti ona. Allah ben short aldım.
Oğlum short'u mu aldık? Dur ben de aldım geldim dur. Oğlum. Eyvah be ya. Bizde hiç movement yok ki. Ben neye güvenerek aldıysam Raze'i. Şeyi falan soracağım.
Oper Hı hı.
Ha sen söyle. Söyle sen söyle.
Operatörde ya dediğim gibi herkes zıplayıp falan pik atıyordu. Bu arada ben Frenzy'e geçtim. Herkes zıplayıp böyle pik atabiliyordu.
Frenzy tamam.
CS'de yoktu o.
Hı hı.
Ondan sonra nerf geldi ona. Biraz daha herkes şey oynamaya kaldı yani. Bir de bu oyunda Jett dash'i olduğu için herkes Jett'le oynuyor operatör. Ya güçlü aslında operatör CS'ye göre biraz daha güçlü bu oyunda bence.
Öyle ya. İyi bir şeyde falan bu hani şeyleri nerflediler ya mesela. Koşarak ateş etmeyi falan. Onun farkı hissediliyor mu? Yoksa hani herhangi bir değişiklik falan yok mu gibi mi geliyor?
O değişiklik ya %100 var. Phantom'da çok görüyorduk onu.
Hı hı.
Koşarak sıkanlar çok oluyordu. Phantom'da bir de onu ben bile yapıyordum yani. Phantom oynayıp koşarak sıkıyordum.
<laughs>
Çünkü gidiyordu abi mermiler. %100 gidiyordu yani. Sağa sol dağıldığı için gidiyordu.
Ghost aldım ben. Peki Vandal mı Phantom mı?
Ya ben durumdan duruma göre değiştiriyorum. Tuttuğum pozisyona göre. Mesela Ascent'te CT başlıyorsak Phantom oynuyorum bazen.
Hı hı.
Durumdan duruma göre değişiyor tuttuğun karaktere göre. Sage oynuyorsan Phantom alıyorum genelde. Ama böyle Icebox'ta %100 Vandal bence.
Ben de
Icebox'ta.
öyle ya. Ben de öyle bir video yapmıştım da. Şeyde Phantom mı Vandal mı diye. Orada <laughs> oğlum dur odaklanırken vuramıyorum ki. <laughs> Allah. Bir el bombası da.
Allah
Oğlum gene en azından bir varlık gösterebiliyoruz ya. Ben dedim bu 24-0 falan biter.
Yok yok, 24-0 nerede?
Şey mesela hani insanların en çok merak ettiği şeylerden biri hani mesela 15 yaşındasın ama bence hani gerçekten çok iyi bir aim'in var. Bunu nasıl yapabilirler? Sen neler yapıyorsun? Hani YouTube'da da videom var aim geliştirme konusunda. Hani neler söyleyebilirsin mesela insanlara?
Ya, ben şu ana kadar hep aynı şeyi yaptım. Sadece oyunu oynadım ve oyundaki Deathmatch modunu oynadım. Deathmatch modu bence çok kuvvetli ya. Nasıl diyeyim? Sürekli adam vuruyorsun, aim'ini geliştiriyorsun. Aynı şekilde Polygon da öyle. Ve çok izlemek lazım. Oyuncu izlemek lazım pro.
Ah be oğlum.
Proları izlemek çok geliştiriyor.
<laughs>
Aynı şekilde turnuva maçlarını izlemek. Ama sıkı çalışmak lazım ve zaman ayırmak lazım iyi bir oyuncu olabilmek için.
Hani şeyden kayıttan önce de sormuştum ya mesela Stinger'a geçtim bu arada.
Özellikle aim için.
Şeyde mesela hani günde ne kadar vakit ayırıyorsun oyun oynamaya?
Ben şu an ya en az bir 5 saatimi ayırmaya çalışıyorum ama şu an takımda oynamadığım için bir disiplin de yok aslında. Önceden ben çok fena disiplinli çalışıyordum ilk zamanlar özellikle.
Hı hı.
Şu bu 16 yaş sınırını bilmediğim için çok, çünkü bir de oyun yeni çıktı ya, herkes böyle birbirinden bir avantajı yok. Eskiden oynadığı, eskiden çok oynadı diye bir avantajı olmadığı için çok bir şey yok yani.
Oğlum.
Neydi onun adı?
<laughs>
Avantajı yok. O yüzden
Peki yani mesela şöyle sorayım bir de. Yani mesela normal biri şu an altın plat elosundaki biri günde 5 saat oynayarak gelişir mi yani rahat bir şekilde?
tabii gelişir. Onu o 5-6 saat nasıl kullandığına bağlı.
Aynen.
Sadece ranked girip de gelişir. Ama bence herkesin bir saat, yarım saat deathmatch oynaması lazım. Eğer aim'ini kuvvetli görmüyorsa oynaması gerekiyor bence.
Peki sen deathmatch giriyorum dedin. Peki hani aim geliştirme konusunda deathmatch mi poligon mu daha iyi? Mesela Batu da Rust'ta en çok şey kullanıyormuş. Poligon kullanıyormuş sanırım.
Ben Polygon oynuyorum ilk önce. Sonra deathmatch'e geçiyorum. Polygon'da sabit botları vurduğumuz için neyse iyi vurmuş.
Hı hı. Çok yararlı olmuyor mu diyorsun?
Ya yararlı tabii ama o biraz da şey gibi benim için Polygon. Elini ısındırma gibi bir durum var. Sürekli çevirdiğin için ani olarak adam vurmak için.
Hı hı.
Ama Deathmatch'te sabit adam vurmuyorsun, o da var. Ve Deathmatch'te bence sprey geliştirme olayı da çok şey yapıyor.
Anladım.
Spreyini geliştirdiğin için çok etki ediyor bence.
Aynen. Bir maç sonu şey yapalım ya. Bir senin spreyini göreyim. Ben uzak mesafede baya hani adamı bulduramıyorum da.
<laughs>
Onu şey yaparsın bir atarsın da bakarız.
Olur olur.
Böyle şey falan demiştin ya. Oğlum Baki aldık değil mi bu arada?
Evet. Allah Baki güçlü bayağı.
<laughs>
Okey 4 gelsin buradan söylüyorum.
Getirirler ya zaten söylediler. İnşallah yani umarım hani mantıklı bir şey yaparlar da Counter'daki XM'i hatırlıyorsun değil mi?
XM neydi ya, ben hatırlamıyorum valla.
Şey pompalı böyle headshot kafaya tek atıyordu falan bayağı güçlü bir şeydi o da.
Ay hiç hatırlamıyorum onu ya.
Ben hep ona benzetiyorum ya.
Counter'da ben hiç shotgun çok kullanmadım. Bayağı kullanmadım yani hiç.
Ha, ben artık Valorant gelmeden önce falan paso şeydim ya. Shotgunlarla. Judge aldım bu arada.
Ya şu an mesela ben çok, evet bende de Judge var. Bucky'yi çok oynuyorum mesela ikinci roundda. Eko kaldığımız elde bile.
Oğlum kaç, kaç headshot?
Abi bu ne biçim shotgun?
<laughs>
Ben armor da almamışım.
Harbi mi? Bir daha yapabiliriz böyle istiyorsan.
Aa, yok yok sıkıntı yok. Direkt yamulduk.
<laughs> Oğlum kaç tane headshot attım? 4 headshot atmışım. 6 body.
Ben bir de shotgunlarda şöyle bir, nasıl diyeyim, aklıma kazınmış. Yakından vuracağım diye geliyor adamı. Anladın mı? Sen uzaktan sıkmaya başlıyorsun ya, sonra ben tepki verip sıkıyorum sana.
Öyle ya, bu oyun da çok farklı o mesela.
Yakından,
Uzaktan çok kolay öldürebiliyorlar şeyi pompalıyla.
evet o da var. Ya Bucky çok güçlü abi ya. Bucky dün mesela dün el aldırdı bana ama adamlar e koy şeydi çekmiş yerde bize koyduk. Mesela Split'te A rampada bakıyorsun ya adamların geleceği yere.
Hı hı.
O çok güçlü.
Uf, güzeldi.
Bayağı güçlü yani. Kolay ele aldırıyor ya.
Pompa
Adamı yaklaştırmıyor abi sana.
özellikle o jetler falan mesela Split'te çok iyi tutuyorlar Bucky ile. Sonra Heaven'da A Short'ta falan adamlar geçirmiyor resmen ya.
Evet. GeTrex'te bir tane oyuncu var, sadece Bucky oynuyor.
Hmm.
Sadece Bucky abi. Parası olsa bile Bucky oynuyor. O kadar güçlü bir silah yani.
Teko göstermişti onu. Oyuncu kartı hatta Bucky galiba onun.
Evet <laughs> olabilir abi o yani ama çok güçlü ki adama hak veriyorsun yani genel olarak. Tilt edici ama tek atıyor abi ya. Operatörün yakından hale gibi düşün.
Öyle bayağı kuvvetli. Şey demiştim mesela, tilt oluyorum falan. Ah be. Şey 15 can kaldın değil mi?
O 20 kaldım.
130 vurdu doğru. Şey dedin ya mesela hani tilt oluyorum falan, bir ara saldım falan filan demiştin. Ve moralin bozulduğunda falan nasıl toparlıyorsun? Neler yapıyorsun? Ben mesela bir gün dedim ya sana hani 5 maç kaybediyorum, böyle girmek istemiyorum bir daha oyuna, çok zor toparlıyorum diye. Sen nasıl geliyorsun mesela onun üstesinden? Bana da yardımı olur.
Moral bozulunca ben başka oyuna geçiyorum abi <laughs> genelde. Ondan sonra tekrar giriyorum. Böyle bir, ya ben her zaman mesela oyunu oynamadım ya abi. Bir saat, iki saat oynamadım. Direkt poligon giriyorum bir 10 dakika. Sonra bir tane deathmatch giriyorum. Sonra maç giriyorum. Genelde hep bu tekrarlanıyor. Her zaman bir şey var yani. Poligon deathmatch olayı var bende.
Hı hı.
Ama ya moralin bozulduysa salmak en iyisi bence. Çünkü öbür oyuna tilt başlıyorsun.
Taraf değiştiriliyor.
Hele bir de bir iki kere ölüyorsan öbür oyunda hiç vuramadan iyice tilt oluyorsun yani.
Hı hı. Ya şeyde falan da ben de işte böyle bakıyorum rehberlere falan.
Salmak en iyisi bence.
Mesela o off day falan yapın diyorlar hani kafa açısından rahatlama.
Yok ya öyle bir şey bence hiç gerek yok.
Değil mi?
O turnuva mesela bir takımda oynuyorsan, o turnuvalarda çok kötü oynadıysan belki yapılabilir de. Ranked oynuyorsun sonuçta. Oyunda zevk almayı oynuyorsun. Bir iki saat aklına gelmesin yani o anlar. <laughs> Sonra bir daha başla. Yine zevk alırsın oyundan bence.
Anladım.
Doğru ya. İnsanlar zaten nasıl diyeyim, bu video senin anlattıklarından yola çıkarak da kendilerini geliştirebilirler oğlum. Olmuşsun artık Avrupa ikincisi. Seni dinlemeyeceğiz de kimi dinleyeceğiz?
Ya aim geliştirme açısında şey de var bu arada. KovaaK's, Aimlab tarzı oyunlar da var. Tercih ediliyor.
Ha, güzel.
Onlar da tercih ediliyor çok.
KovaaK mı Aimlab mi peki? Bunu hep soruyorlar ya. Ben mesela ücretsiz olduğu için Aimlab'de takılmıştım biraz. Ama sen yayınlarında falan mesela KovaaK oynuyorsun.
Ben KovaaK's'ı bu oyundan önce bu arada onu da söyleyeyim. Fortnite oynuyordum ben.
Hı hı.
Ciddi olarak. Oradan da iyi para kazandım. Ondan sonra ya Fortnite'te de KovaaK's oynanılıyordu. Aimlab yoktu o sıralar. Çok tercih edilmiyordu. Şu an bence Aimlab'ı herkesin oynama sebebi ücretsiz olması senin dediğin gibi.
Hı hı.
KovaaK's daha iyi gibi geliyor bana. Ama KovaaK's'ın şey daha çok iyi. Nasıl diyeyim sana? Map olarak daha fazla map var abi. Aim'ini geliştirebileceği. Her türlü özel olarak oyunlara göre map'ler var. Apex Legends'e göre bir sürü map var mesela.
Uf, oğlum ne yaptın? Soru sorsaydım o arada keşke dikkatini dağıtsaydım. Bir de
Valla soru sorunca dikkatim dağılıyor bu arada.
<laughs> Aimlab'de bu arada acayip reklam verdiler ya. Ondan da çok oynanıyor olabilir.
Evet. Katılıyorum %100. Ya adam AimLab sponsor diye full AimLab oynuyor ama ya şey de çok garip. AimLab'de bir tane map var. Grid Shot Ultimate diye.
Hı hı.
Herkes orada full herkes orada oynuyor. Geliştirici bir şey ama sürekli aynı şeyleri, aynı çıkan şeyleri vurmak, hedefleri vurmak bence hiç geliştirmiyor.
Öyle ya, bir süre sonra ezberliyorsun zaten ya onu.
Bir sürü map var.
Hani ezbere oynamış oluyorsun ama oyunda falan pek öyle olmuyor.
Evet.
Oğlum ne yaptım?
Ay hiç düşünmedim size
Bir an nereden çıkacağını şey yapamadım. Şeyde konuşmuştuk mesela, rank sistemi hakkında neler düşünüyorsun? Ben videonun başında da söylemiştim, o senin şeyini de gösteririm. Karşılaşma geçmişini de gösteririm. Şu an hani bir maç kaybedince işte dün söyledin 3 maçta 100 puan kaybetmişsin. Ama gelen 40 puan bile değil. Hani yüksek sıralamalarda bu normal mi? Genel rank sistemi hakkında neler düşünüyorsun? Bir de şunu sorayım. Smurf oynuyor musun?
Smurf ben daha önceden oynuyordum. İlk önce Smurf sorusuyla başlayayım.
Hı hı.
Smurf'u oynuyordum. Sonra saldım çünkü Smurf'te bile tilt oluyordum. Yani oyuncuları taşıyamıyordum mesela bazen.
Uf.
Gerçekten Smurf bile tilt ediyor.
Hı hı.
Çünkü nasıl diyeyim? Ya Smurf'te genelde şey var. Eğer iyi oynayınca düşük elolarda daha fazla elo geliyor. Kaybedersen az gidiyor. Şu anda leaderboard sisteminde ben top 10'da falanım.
Hı hı.
Kazanınca 17 geliyor. Kaybedince 35 gidiyor mesela. Millet o yüzden oynamıyor şu an. Birinci sırada bir tane oyuncu var Vitality diye.
Hı hı.
Adam oyunu oynamıyor bilerek birinci sırada kalmak için. Çünkü riski yani. Bir maç kaybetse 9.da düşebiliyor birinci ligden.
Öyle Batu'nun öyleydi zaten.
O kadar puan farkı olmasına rağmen.
Birden bir ara 30'a falan düştü.
Evet.
O Fizi var. O da 30'lara falan gerilemiş galiba.
Evet. Onlar da aynı şekilde Bu Elo durumundan dolayı öyle bir sıkıntı yaşadı.
Aa,
Hep Elo çok problemli yani. Çok gidiyor. Ben de bundan şikayetçiyim zaten. Şu an düzgünce kasamadım. O kadar vurduğum halde bir kere kaybediyorum. Ya 3 maçta kazandım, bir maçta gidiyor abi. Çok problemli bence.
şey mi takımda da genel olarak öyle mi gidiyor?
Düzeltilmesi lazım.
Mesela sen 29 vurmuşsun, 37 gitmiş. O Twitter'da da paylaşmıştın ya bir tane. Bu arada klasik yapabiliriz bir tane, onu geçmiştik.
Tamam, klasik yapalım.
Ondan sonra Rifle'la devam ederiz.
Okey. Ya oyuncuların elo şeyi var bu arada. Ya kendilerine göre bir elo şeyi var, leveli var, nasıl diyeyim. Bazılarında 20 giderken bazılarında 30 gidiyor ben gibi.
MMR'dan mı bahsediyorsun?
Aynen, MMR aynen. İsmi aklıma gelmedi.
Hı hı.
MMR'ları değişiyor oyuncuların. Mesela Immortal 3 olan adama 35-40 elo da gelebiliyor. 10 da gidebiliyor. Benim ilk başta öyleydi bu arada.
Hı hı.
Leaderboard sistemine başlarken. Shorty'ye geçtim. İlk öyleydi, böyle bayağı fazla elo geliyordu.
Bu arada pardon sözünü kestim.
35 elo geliyordu.
Rifle yapabiliriz bundan sonra kalan elleri.
Olur, sıkıntı yok. Vandal'a geçeriz.
İlk baş olur.
Değiştiririz Vandal Phantom.
İlk başta bir de şeyler çok çabuk Radiant oldu. Diamond'lar falan, geçen sezonun Diamond'ları. Hep kendi aralarında falan karşılaştılar ya.
Evet.
Onları da Plat 3 başlatmıştı sanırım. Hani mesela sen gittin geride bıraktığımız sezonunun... Oğlum dur. Ne yaptık?
Allah, ben short aldım.
<laughs> Dur ben de geçeyim short'u o zaman.
Oy.
Oğlum, geçmeseydik short'uya keşke.
<laughs> Ben short aldım dedim ya, sonundaki el yapacağız sandım.
Şey diyordun. Ha. Tamam. Şimdi ne yapalım?
Rifle devam edelim bence şu an ya, normal.
Tamam. İşte mesela adamlar hep MMR'ı işte Diamond civarlarında olanlarla karşılaşıp Radiant olmuştu. Sen mesela gidiyorsun işte nasıl diyeyim Ardis'le oynuyorsun, Mixwell'le oynuyorsun. Ama senin kaybetme olasılığın daha fazla olduğu için hani onlara göre bir noktada onlar kolay kolay çıkmışlardı rütbelerim. Şeyde falan mesela şimdi Eylül'de dedin değil mi 16'ya giriyorum diye.
Evet, Eylül'de.
Şimdi o zaman turnuvalarla alakalı bir şeyler sorayım sana.
Ay.
Oğlum, öğrendik ya yayınlardan izleye izleye.
Vallahi çok iyi vuruyorsun abi, helal.
<laughs> Şeyde bir şunu soracağım. En sevdiğin 3 oyuncuyu soracağım. Bir de bu şu an devam eden turnuvada favorin kim?
Takım olarak mı?
Ya takım olarak ama hani oyuncularla yani sevdiğin oyuncuları da söylersen iyi olur yani.
Şimdi genel olarak bir tane oyuncu söyleyeyim ben. En çok beğendiğim oyuncular. Çoğu kişinin tanımadığı bir oyuncudur. Sanırım NA'de oynuyordu da. Alexander ya da Alexander olması lazım. Bir tane oyuncu var. Onu herkes bilmez.
Hı hı.
O adamı çok beğeniyorum. Şu an Evil Guinness diye bir takımda oynuyor yanlış hatırlamıyorsam. Öyle bir takımda oynuyordu. O oyuncuyu çok beğeniyorum. Onun aim'ini ve oyun zekası gayet iyi bence.
Hı hı.
Mixwell'e göre ya karşılaştırma yapmıyorum tabii. Çünkü herkes Mixwell diyor çünkü. Ya Mixwell de çok iyi bir oyuncu ama bence o adamın aim'i üst düzey yani. Bakıyorum KD'sine. Çok güzel bir oyuncu. TR'den 3 kişi söyleyeyim.
Hı hı.
TR'den Batu abi var, Rusti. Aynı şekilde Aslan abi var.
Hı hı.
Bir de kim olabilir? Valla çok iyi oyuncular var ya. Bir sürü oyuncu sayabilirim burada. 3 kişi saymak bir tık sıkıntı olabilir.
Aynen.
AMD'ler var mesela. BBL'deki en iyi 3 oyunculardan bir tanesi hepsi. Ya çok iyi oyuncular var TR'de. Mago var mesela futbolistten. Hepsi çok iyi oynuyor gerçekten. Sterben var futbolistten.
Aynen o bayağı dün söylesen.
Ya aklıma gelmeyen bir sürü oyuncu var ya, öyle söyleyeyim TR'den.
Sterben dün 600 ortalama çatışma skoru yapmış maçta ya.
Evet, o dünya rekoru kırdı sanırsam. Gayet iyi aim'i var yani. Herkesin gerçekten üstte de oynayabiliyorlar.
Peki şu anki halinle mesela Eylül'de 16 oldun, Aralık'ta Dünya Şampiyonası var. Bir takıma girer misin? Avrupa'ya gider misin? O kadar yeterli görüyor musun kendini? Bence yeterlisin tabii de hani.
Ben şu an ya çok çalıştığımı söyleyemem ama ben hırs durum var. Son 3 ay acayip hırs yapacağım yani büyük ihtimalle.
Hı hı. Oğlum çıkaydım.
Büyük ihtimalle <laughs> hırs yapacağım ve ya ben yeterli olduğumu düşünüyorum açıkçası. Yalan yok.
Bence de öyle ya.
Ya böyle düşünmek biraz daha şey yapıyor beni. Düşünmüyorum desem kendi kendime şeyimi, özgüvenimi düşüreceğim.
Ya
Ondan genelde hep böyle söylüyorum.
ya baktığın zaman zaten ilk ondasın yani.
Ya şu an
Hani yeterli değilim demek de mantıksız olur da işte hani senin düşünceni merak ettim.
hedefim tabii ki Avrupa takımları. Çünkü Avrupa'daki oyunlar olsun. Ya TR'deki oyunlar da çok güzel ama Avrupa sonuçta Avrupa'da tanınmış oluyorsun. Bütün Avrupa oyuncuları. Aynı şekilde Avrupa'yı takip eden NA oyuncuları da var. Yani NA oyuncuları TR'yi takip etmediği için tam olarak.
Savunucular kazandı.
Ya Avrupa'da hem daha çok tanınıyorsun ve hem de prize pool daha fazla TR'ye göre, yanlış bilmiyorsam genel olarak.
Oynanan oyun da birazcık daha keyifli, daha teknik gibi geliyor bana.
Evet, TR'de şu an 3 takım falan var. Yalan söylemeyeyim şimdi. Oksijen, Futbolist, BBL. Bu 3 takım sadece beraber oynayan takım şu ana kadar.
Hı hı.
Belki ben 9 Eylül'e kadar ligler açılacak, TR Ligi.
Hı hı.
Türkiye ligleri açılacak, takımlar olacak. Ya değişebilir tabii ki de durum. Ama şu an Avrupa yani tamamen hedefim. O şekilde.
Mesela şey olur mu? İleride hani böyle bir değiştirilmesi gerekiyor dediğim bir karakter var mı?
Şu an Yoru çok güçsüz. Yoru'ya da buff. Yoru'nun değişir bu arada, ben söyleyeyim. Yoru'nun skill'leri değişir.
Hı hı.
Nasıl değişir? Mesela TP şeyi var. Onun TP atma şeyi var ya bırakıp.
Hı hı.
Onda mesela cooldown var bir saniyelik.
Hı hı.
Atarken mesela hala vurabiliyorlar. O mesela cooldown gider mesela E'ye basar basmaz adam TP atar. Mesela böyle bir şey gelse belki oynanış olarak tercih edilebilir. Şu an Yoru hiç tercih edilmiyor yüksek elo'da.
Ben şey dedim mesela dünkü videoda şey demiştim.
Viper gibi.
Mesela bu TPS iki tane olabilir demiştim. Çok mu olur mesela? Birini A'ya yolluyor, diğerini B'ye yolluyor falan.
Ya
Değişik bir şey.
TP'si iki tane olursa birazcık sıkıntı olur. Neden? Adam hangisine TP atacak mesela? Onun ayarlaması var.
Aa evet. Ama mesela şey yapabilirler mesela.
Ona bir ayar yaparlar.
Hani mesela Sage'in duvarında yön değiştiriyorsun falan filan, hani böyle bir tuş atar mesela adam.
Ya o birazcık abartı olur bence. Onun yerine böyle cooldown Skill'ine değişiklik getirseler daha oynanış haline gelebilir. İlk zamanlar Yoru çok OP'ydi. Kimse anlamıyor ne yaptığını.
Hı hı.
Şimdi herkes anlaşılıyor.
Öyle ya, ben de o TP'nin önüne cross koyuyorum, adam ışınlanınca <laughs> direkt gidiyor.
Evet.
Viper'a ne gelebilir?
Ama ilk zamanlar abi, şu an Viper gayet güçlü bence.
Pardon, sen söyle söyle.
Viper.
Ama buff getireceğiz diyorlar mesela.
Gayet oynanılıyor. Daha ne getirebilirler ki? Düşünüyorum da bence bir şey geleceğini düşünmüyorum. Gelirse de devam edilir abi, şu an Viper oynanılıyor turnuvalar fark ettiysen.
Öyle öyle aynen.
Özellikle Bind'da şeyi tercih ediliyor. Viper tercih ediliyor.
Icebox'ta da çok alıyorlar.
Fanatik'le. Evet, Icebox'ta da %100 olması gereken. After Plant'e Post Plant'e çok oynanılıyor Viper'da.
Bu şey yapsalar peki? Sumo mesela. Bu benim düşüncemden mesela Omen Brimstone gibi uzaktan atsa. Böyle ayarlayıp falan nereye atmak istediğini. Line up'la değil de zehir bulutu var ya.
E'yi mi? Vallahi bilmiyorum. Ben Viper'a bir şey geleceğini düşünmüyorum. Gelecek kesin mi? Öyle bir şey mi geldi?
Ya söylediler <laughs> yama notlarında söylediler bir şey yapacağız diye de karakteri yine şeyde almıyorlar ki dereceli de falan.
Haber.
Şeyde tercih etmeye başladılar pro maçlarda çok fazla. Bu ara özellikle
Icebox'a alınıyor. Millet oynamadığı için almıyorlar ya.
öyle.
Bilmiyorum abi ama şu an mesela ben Ranked girsem Icebox gelse alınır. Öyle söyleyeyim.
Aynen. Ya millet hep aynı ajanları oynamaya alışmış ya. Onun da sıkıntısı var. Skye
Sky de aynı şekilde güçlü. Sky'da bir şey geleceğini düşünmüyorum ama tercih edilmeyen ajanları oynatmak için bir şey yapmaya çalışıyorlar.
aynen.
Ama tercih ediliyor şu an onlar. Sadece kötü oynayan arkadaşlar, ligi düşük olan arkadaşlar tercih etmiyor. Kötü oynayan demeyeyim de <laughs> yani beceremeyenler tercih etmiyor o tarz yani.
<laughs> Oğlum,
Herkes böyle şey oynamak istiyor.
kötü oynayan dedin. Şimdi yorumlara yazacaklar.
<laughs> Yok yok, bunlar videoda mı?
Kaydediyorum ama. <laughs>
<laughs> Ay ay.
Oğlum muhabbet güzel gidiyordu da dedim açayım bari.
Vallahi ciddi misin?
Ya çünkü şey oluyordu. Oğlum çok güzel muhabbet ediyoruz yani bu arada. Sen takılıyorum falan filan dedin de.
Sardı ya sardı.
Şey
Ben öyle şu an Twitch'te yayın izliyorum artı <laughs> sen de konuşuyorum.
<laughs> Şey dediler, yeni ajan kontrol uzmanı olacakmış.
Videoda olduğunu fark etmedim.
Büyük değişiklik falan filan dediler. Nasıl bir şey gelebilir? Nasıl bir şey gelsin istersin mesela?
Ya Smoke ajanın geleceğini düşünmüyorum ben de Breach tarzı bir tane gene Flash karakteri gelebilir. Çünkü Flash'ı getiriyorlar oyuna. Flash gelebilir ya da şey gelebilir diye düşünüyorum ben. Böyle TP atmalı gene bir ajan gelebilir diye düşünüyorum. Çünkü oyuna TP atan var yine çok karakter var. Anlık yere giden karakterler çok var. Dash, Jett'in Dash'i gibi.
Hı hı.
O tarz bir şey gelebilir bence.
Bu flashlarda falan 3 flash fazla mı sence? Mesela Skye'da, Breach'te de 3 tane var ya. Veya düellocularda da 3 flash olabilir mi?
O Duellocu'da 3 flash olursa duellocular çok tercih edilir.
Hı hı.
Kontrolcü yerine duellocu tercih edilebilir.
Bence 3 flash şu an kafi ya. Yani bir iş bile 3 flash olduğu halde alınmıyor bazı takımlarda.
Ailenin şu anki durumun hakkında yorumu ne? Bir de hani arkadaşların nasıl bakıyor? Hani senin seviyende arkadaşın var mı? Bu seni hani ilk 2'de görüyorlar, ilk 8'de görüyorlar falan. Onlar ne düşünüyor? Ailen nasıl bir destek veriyor?
Arkadaşımdan çok yazan var. Yiğitan beni hatırlıyor musun falan diye.
<laughs>
Bir de ailem de aynı şekilde ben ilk önce desteklemiyorlardı. Çünkü çok oynuyordum. Aynı şekilde okuldan gelir gelmez oyun oynuyordum.
Hı hı.
Ondan sonra para kazanmaya başladım. Özellikle para kazanınca çok desteklemeye başladılar. Çünkü diyorlar ki yani bu bir iş olabilir. Aynı şekilde babam çok takip ediyor benim yayınlarımı. Oyunları da kendi oynuyor. O yüzden ailem o yüzden destekliyor. Sadece annem bir tık desteklemiyordu. O da artık destekliyor şu anda.
Yani bu noktadan sonra
Evet. Yani para kazanınca iş ayrı bir duruma gidiyor.
öyle.
Ciddiyete biniyor. O yüzden şu an gayet iyi destekliyorlar.
Bir de bu Valorant sayesinde falan da hani böyle iş daha da popülerleşti. Hani ciddi bir sektör olduğunu falan da insanlar anlamaya başladı. Özellikle BBL'le de hani bunun bir şeyi oldular, öncüsü gibi oldular aslında.
Evet doğru. Ya şu an TR'de çok nasıl diyeyim fanı var. Fortnite şey Valorant'ın pardon. Çünkü Valorant Riot Games oyunu olduğu için aynı şekilde LoL'de çok TR'de oynayan vardı. Şu an Valorant'ı aynı şekilde Big Boss Life falan çok büyüttüler. Onların takipçileri. Yani Valorant şu an çok iyi gidiyor bence Türkiye'de.
Son olarak söylemek istediğin ekstra bir şey var mı? Ben başka bir şey sormayacağım artık. Söylemek istediğin, konuşmak istediğin bir şey varsa bunları da söyleyebilirsin.
Ekstra olarak demek istediğim aim geliştirmek isteyen arkadaşlar sürekli oyunu oynayarak, izleyerek çok rahat kendini geliştirebilir. Sadece zaman ayırması lazım. Yani bu oyunu ciddi oynamak isteyen varsa, para kazanmak isteyen varsa zaman ayırıp sürekli oynayıp izlemesi gerekiyor bence.
Sen şey falan yapıyor musun böyle demo analizi falan?
Şu an demo analizi öyle bir şey yapmıyorum. Sadece turnuvalara şey yapıyorum. Ya demo analizi olarak maçın şeyini izleyemediğimiz için, anlık POV'dan izleyemediğimiz için oyuncuları sadece böyle maç geçmişlerini izlediğim oluyor turnuvaları.
Hı hı.
Ama mesela ben bir Jett oyuncusu olarak adamın Jett'te neler yaptığını tam olarak göremiyorum. POV'dan izleyemediğim için. O da yakında gelir diye düşünüyorum Valorant'a.
Tamam, son olarak şeyi sorayım. En sevdiğin Jett oyuncularını sorayım bari şimdi Jett'ten açılmışken konu.
En sevdiğim Jett oyuncusu Mixwell var. Aynı şekilde.
Hı hı.
Wardle var. Ya Batu abi var Rusya. O da çok iyi oynuyor. Aynı şekilde aim'i de çok kuvvetli olduğu için Jett'i çok iyi kullanıyor bence.
Hı hı. Teşekkür ederim Yiğitan.
Ben teşekkür ederim.
Evet, video bu şekildeydi. Umarım keyif almışsınızdır. Son kısımdaki vedalaşmayı pek beceremedik. Onun hakkında da biraz espri yapmıştık. Siz yaklaşık olarak yarım saatlik bir video izleyeceksiniz. Fakat biz gerçekten 2 saate yakın konuştuk ve benim için gerçekten çok keyifli bir sohbetti. Hani Yiğitan'a buradan daha düzgün bir şekilde tekrar teşekkür ediyorum. Hem DeepMans'la hem de başka diğer oyuncularla bu tarz videoları yapmamı istiyorsanız bana gösterdiğiniz destek gerçekten çok önemli. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz beni gerçekten çok memnun edersiniz. Videonun başında da söylediğim gibi DeepMans'ın sosyal medya hesaplarını da takip edersiniz. Ona destek olması adına gerçekten çok iyi olur. Video ile ve DeepMans'la alakalı düşüncelerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Benim söyleyeceklerim, bizim söyleyeceklerimiz bu kadar.
İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.